Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın burada kim var? Manolya'mız geldi arkadaşlar. Yorgun. Yatıyor. İnternetim yok arkadaşlar. Köyün genelinde internet yok. İnternetin kutusunu, ana şeyi kutuyu koparmışlar. Ne zaman gelir bilmiyorum. Sizlerle ne zaman video paylaşırım bilmiyorum. Ama Manolya'mı sizinle paylaşayım dedim. Şöyle kızım geldi. Sabaha karşı sabah ezanından sonra doğdu. Zarife de sabah ezanından sonra doğurmuştu. Nazlı da öyle. Böyle küçük, güzel bir kızımız oldu arkadaşlar. Destek için eski videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Malum video atamıyorum. İmkanlar el vermiyor. İnternetim yok. O yüzden eski videolarımı izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Veda ettim ama arkadaşlar. Şöyle kızımız uyuyor. Kızımıza desteklerinizi bekliyoruz. Şöyle minnak minnak tatlış bir kızımız oldu. Evimize, ahırımıza, hanemize hayırlı olsun inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, sizlerden tek ricam, internet sıkıntısı var. O yüzden kanalımı ihmal etmek zorunda kalıyorum. Kanalımı sizlere devrediyorum. Sizler benim yerime kanalımı idare edin bugün. Artık internet ne zaman gelir bilmiyorum. Bugün, yarın neyse. Eski videolarımı izleyerek yokluğumu belli etmeyin arkadaşlar. Eski videolarıma destek verirseniz çok sevinirim. Fasulyemi de ekemedim, barbunyamı, çok sıcak. Sabah da buzağıyla uğraştım, yapamadım. İnşallah sizlerle beraber ekerim fasulyemizi de. Tekrar Allah'a emanet olun.